Merhaba arkadaşlar, Paperkun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dinozor dönemine ait bir canlıyı yarı balık yarı kertenkele olan ihtiyozor katlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Kağıdımızın desenli yüzü bu şekilde, arkası da beyaz. Beyaz tarafı önde başlıyoruz ve bu şekilde tutuyoruz kağıdı. İki ucu köşelere bir araya getiriyoruz ve kağıdı ikiye katlıyoruz. Kağıdı tekrar açıyoruz ve bu sefer merkezde oluşan çizgiye doğru köşeleri kıvırıyoruz. Kağıdı bu sefer arkadan şu şekilde ikiye katlıyoruz ve ters çeviriyoruz. Sağ ve sol kulakçıkları birbirine, tabanları birbirine eş iki üçgen halinde merkeze doğru katlıyoruz. Sonrasında şekli üst katmanını alta indiriyoruz ve alt ucu yukarı doğru, merkeze doğru kıvırıyoruz. Bir kat daha kıvırıp aşağı doğru getiriyoruz ve şekli ikiye, ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra kollarını, yüzgeçlerini oluşturmak için kulakçıkları alta doğru katlıyoruz. Buradaki üçgen kulakçıkları.
Kuyruğunu yapmak için de yukarı doğru kıvırıyoruz. Bu kuyruğu sabit tutabilmek için sonrasında şu şekli ortadan itiyoruz ve açıyoruz ve şuradan itiyoruz bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi ihtiyozor hazır. Nesli tükenmiş bir canlı. Ona iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.